Arkadaşlar hepinize merhaba. Hemen birinci etkinlikten başlayalım. Şimdi birinci etkinlikte öğrencilerimizden 200 yıl sonrasını işte örneğin canlandırmalarını istiyoruz. Artık gezegenlere seyahatler başlamış. Bunlarla ilgili şirketler kurulmuş ve siz bu şirketlerde çalışıyorsunuz. Bu şirketlerdeki göreviniz bilet satmak. Bilet satmak için insanları ikna etmek. Böyle standlar kurulmuş. Siz de burada gelen müşterileri ikna etmeye, kendi gönderdiğiniz gezegene insanların gitmesini sağlamaya çalışıyorsunuz. Bunun için gezegeninizin özelliklerinden bahsediyorsunuz. Tabi bunu bahsederken diğer gezegenlerin özelliklerini de bilmeniz gerekiyor. Çünkü işte örneğin Mars için bilet satıyorsanız işte Mars'ın çekici özelliklerinden söz ederken işte Mars'ta mesela yüzeyinde yürüyebilirsiniz. Ama Satürn'e giderseniz onun üzerinde yürüyemezsiniz çünkü o gazlardan oluşuyor gibi böyle hem diğer gezegenlerin özelliklerini bilmek hem de kendi gezegeninizin özelliğini bilmek müşteriyi ikna etmek için daha avantajlı oluyor. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Öğretmen arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Onlara böyle sahte paralar veriyoruz öğretmen arkadaşlarımıza. Öğrenciler de böyle biletler hazırlıyorlar. Öğretmen arkadaşlarımız standların başına gidiyor. Bunu genelde uzun teneffüste ya da öğlen arasında yapıyoruz. Ve öğrenciler onları ikna etmeye çalışıyor. Kendi gezegenine, yani diğer gezegenlere değil de kendi gezegenine gitmeleri için. Evet, burada onun fotoğrafını görüyoruz. İkna etmeye çalışıyorlar. Günün sonunda en fazla parayı kazanan grup kazanıyor. Burada öğretmen arkadaşlarımızdan şunu da rica ediyoruz. İşte karşı taraf işte ben aslında işte Jüpiter'e gitmek istiyorum ama o en büyük gezegen falan işte ama Mars'a da belki olabilir gibi böyle laf atmalarını da hani ikna edebilecek mi diye böyle konuşmalarını da rica ediyoruz. Burada dersle ilgili zaten inanılmaz bir hani öğreneceklerini zaten kazanımlarını zaten öğreniyor ama asıl önemli olan şu, inanılmaz bir konuşma, hem kendilerini ifade etme yetenekleri gelişiyor, hem ikna etme kabiliyetleri gelişiyor. Yani artı pek çok kazanım elde edilmiş oluyor bu etkinlik ile. Şimdi diğer etkinliğe geçelim. Bu da diğer etkinliğimizde 5. sınıflarla ilgili bir etkinlik. Bu da biyoçeşitlilikle ilgili öğrenciler velilerine bir konferans veriyor. Biyoçeşitlilikle ilgili biliyorsunuz biyoçeşitlilikte biz en fazla neyin üzerinde duruyoruz? Nesli tükenmekte olan canlılar, bunlar nasıl korunur? Nasıl çoğaltılır? Bunlar üzerinde duruyoruz. Yani adanmışlık gerektiren, aslında en üst düzey gerektiren bir konu. Hani nesli tükenmekte olan canlıları say. Bu çok şey bir kazanım değil. Yani bunu bilmek çok büyük bir şey sağlamıyor öğrenci. Asıl hedeflenen nedir? Onları korumaya dönük projelerde yer alması, fikirler üretmesi asıl adanmışlıktır, asıl istenen.
Ne demektir?
Peki konferansta ne yapılıyor? Önce sokak röportajları kendi velileriyle ve velilerin arkadaşlarıyla sokak röportajı yapıyorlar. Bunlar konferansta sunuluyor. Konferansın öncesinde hem bir eğlence oluyor. Böyle velilerimiz de çok sıkılmamış oluyor. Önce bu sokak röportajlarını görelim.
Biyoçeşitlilik mi? Hiç bilgim yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Biyoçeşitlilik ne demek?
Ne?
Biyoçeşitlilik.
Kendi öğrencilerimize de yapıyoruz böyle.
Biyoçeşitlilik ne demek?
İşte bak ha, biyoçeşitlilik.
Biyoçeşitlilik. Bitkilerin çeşitliliği.
Ha, Hüseyin abin röportajı.
Yani sayılır.
He.
Yapabilir miyiz?
Ne?
Neydi hocam o?
Röportaj. Yani şöyle diyoruz, size bir soru sorabilir miyiz de
Röportaj yapabilir miyiz?
Evet, o öğrencilere sürekli destek oluyorum ben de.
diyebiliriz. Tamam mı?
Yakın duruyorum.
Tamam.
Çok hani bunlar ortaokul öğrencisi sonuçta.
Evet. Biyoçeşitlilik ne demek? İnsan topluluğu, hayvan topluluğu. Yani ekosistem gibi bir şey. Teşekkür ederim. Çeşitlilik ne demek?
Ne bileyim oğlum, ben bilmiyorum.
Hayvanların ve bitkilerin ölmesinin ve çoğalmasının demektir.
Evet. Teşekkür ederim.
Başka?
Yine konferansta böyle sunmak üzere müzik işte müzikler, başka müziklerin arkasına böyle ufak ufak gösteriler düzenleyip hani konferansı biraz daha sıkıcı olmaktan uzaklaştırmak için. Konferans çıkışında konferansta anlatılması gerekenler anlatıldı. İşte korunması için projelerden bahsedildi. Konferans çıkışında yine velileri bilgilendirmek amacı böyle standlar hazırlanıyor. Nesli tükenmekte olan canlılar hakkında. Bu esnada velilerimize sunumlar yapılıyor. İşte kola ve işte kurabiye gibi böyle. Hem daha şey oluyor, böyle sohbet ortamı oluşuyor. Bir de nesli tükenmekte olan canlılar nerede yaşıyor, şu an neredeler, hangi illerde hangi canlılar koruma altına alınmış, koruma altına alınan bölgeler nereler, nereleri, onlardan böyle şey üzerinde yine burada da bir sunum yapıyorlar. Konferanstan sonra oluyor bunlar. Hem daha sohbet ortamı oluşuyor. Yine hem kendini ifade yetenekleri gelişiyor hem de adanmışlık adını verdiğimiz o en üst düzey, yani kendi kafasındaki özellikle şey esnasında, konferans esnasında nasıl koruma altına alabiliriz, daha neler yapabiliriz, bundan söz ediyor, kendi fikirlerini velilere aktarıyor. Evet, 100 etkinliğimiz var. Diğerlerine de devam edeceğiz. İki tanesinden bahsettim. Diğerlerine de daha sonra başka videolarda anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.